Çöl değil ya.
Değil mi? Şimdi Faruk amca.
Evet.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleyküm selam.
Faruk amcayla beraberiz. Çorum'da Çingiller Köyü'ndeyiz. Sungurlu'ya bağlı. Faruk amcam yıllardır kuş besleyen bir abimiz. Sağ olsun Ankara'ya kapımıza kadar getiriyordu ama virüsten dolayı biz kendimiz gelip aldık kuşlarını. Beyler şimdi bakın Faruk amcam size burada uçanları, saatlerce uçanları, kendisi bakın kendi gökleri 30 senelik. Şöyle göstereyim. Bakın şu gökler 30 senedir kendi beslediği gökler. Şu erkeği. Dişisi nerede Faruk amca bunun? İçeri mi girdi? Gök erkeğin dişisi.
İçeri girmiş olabilir.
İçeriye girmiş. Erkek. Bakın 30 senedir Faruk amcamın burada beslediği kuşlar.
Şeyden kolden korkarlar. Bir içeri koyak ondan sonra. Şey.
Kuşların hepsi kendi, bakın hepsi aynı soydur. Şöyle göstereyim.
Benim 25-30 senelik damarım kardeşim ya.
Kendisi 30 senedir kendi kuşları.
Ha burada gökdişi burada.
Yani gök dişi orada, oraya girmiş. Ben biliyorum onu. Evet bak böyle. Beyler. Sağ ol Bilal'im, hoş geldin. Bakın gökleri burada. 30 senedir beslediği kuşlar. Kuşların hepsi bir soydur arkadaşlar. Bakın pal diyorlar burada. Bozlar. Bunların içine saatlerce uçan hangisi var?
Abi düz olan dişi var, şey var.
Faruk amca.
Ben uçuramıyorum. Atmaca korkusuyla şey.
Bunların hepsi uçmuş arkadaşlar.
Ha, uçmuş yani ha.
Bakın şunu söyleyeyim. Hepsi uçmuş. Hepsi sökük kuşların.
İşten güçten şey yapamıyor fazla.
Bakın özellikle beyazlar falan. Bunlar hep aynı kuşlardan çıkma.
Abi bak beyazlar bak. Beyazlar bir tane erkek vermedi şerefsiz. Bir çift de bende kaldı yani onların yavruları.
Bunlar Faruk amcanın hepsinin kendi beslediği kuşlar. Bir tek uçurmadığın şu erkek var değil mi Faruk amca?
Hı?
Boz dumanlı erkek var.
He.
Dişi diye ayırdın, erkek çıktı.
Ben o dişi diye uçurmadım. Kuşların altına yatıyordu ferikken.
Hı hı.
Ben onu da uçurmadım. O da erkek çıktı.
Bak şu dumanlı kirli çok iyi başlıyor beyler. Şu dumanlı kirli erkek iyi başlıyor.
Dumanlı kirlisi boz erkek.
Kirli çok güzel başlıyor.
Abi ilgilenen uça. Benim kuşlarım 2 aydır yatıyor kardeşim.
İşten dolayı bakın evde yıkılıyor. Mecburiyetten dolayı veriyor kuşları. Bakın şu kirli çok iyi. Dur dayı şunu kaldıracaksın şimdi. Bakın şu.
Abi bastıramam bunları. Bak şu şey var ya, bir tane ayağında boncuk var ya yavru.
Ya şu kirli işte dayını kalkan kirliydi dayı.
Yemin ediyorum saatler uçuyor ya. Yeri açık olan alsın uçursun kardeş. Benim yeri görüyorum işte şuraya şunca azıcık yere kuş oynatıyorum ya.
Evet.
Her kuş oynamaz buraya ya.
Evet. Faruk amcam yıllardır bakın. Ankara'da herkes bilir. Sungurlu'dan Ankara'ya getirir. Çoğu arkadaşımız da Faruk amcadan kuş almak için yarışırlar. Sağ olsunlar bize telefon etti. Bakın şu pal diyorlar burada. Bozlar çok güzel beyler. Bakın gökler 30 senedir kendi soyu. Bunların hepsini uçurdu.
Ben bunu Urfalı Hallo'ya bu bozları Mardin Kızıltepe'den getirttiydim. Ara Hallo'yu tanıyanlar sorabilir.
Ben çok iyi tanırım eski.
Ha, ha.
Mardin Kızıltepe'den getirttirdim ben Allo'yu.
Çok eski senin dedi.
He, aha arayın sor istersen.
O senin dediğin 25 sene, 25 seneden fazla oluyor bunları getirdiği.
25-30 seneye dayanıyor bunlar. Bunlar baba bu kuşların başına neler geldi. Şurada bak yine yemin edeyim. Sungurlu ağır 1 milyar versin ben para öderim. Verirsem pahalı.
Evet beyler. Bunları şimdi kutulayacağız. Allah nasip ederse kutularımızı getirdik. Yarın akşam bunlar canlı yayınımızda olacak. Arkadaşlar sizden ricam beğenmelerinizi eksik etmeyin. Sizden tek istediğim beğeni yapın. Başka hiçbir şey istemiyorum. Beğeni yaparsanız sevinirim. Bakın şu kuşları falan bulamazsınız. Çok tarih kuşlar. Çok eski beyler. 25 senelik soy bunlar. Yanlış anlamayın.
Ya abi öyle şey değil.
20-25 senelik.
Ya gevşedi kuşlar gevşedi. Bir huyları var başka yere hayatta ayağını koymaz.
Arkadaşlar kuşlar çok sağlam. Bakın yerine adapte olan kuşlar.
Bak şunlar yatır altı ay yatır 6 ay sonra. Yani bak kuşlar yaptım değil. Huylardan kuşlar.
Bakın şu yeni başlıyor. Bozdumanlı perçem yeni başlıyor. Eşi bakın bozdumanlı akkuyruk. Aynı soylar.
Ben şöyle
Kirliler aynı. Bunların hepsi bir soy beyler. Bakın gökler.
var ya.
Bu göklere kaç senedir hizmet ediyorsun abi?
Bu göklerin abi Sungur'dan soracağım Faruk'un gökleri kaç senedir deyin soracağım biliyor musun? Vallahi Sungur'da var ya.
Dakika perçemleri zaten herkes biliyor beyler.
Aha, aha, aha bak.
Bunlardan. Dur.
Bak yanlış anlama.
Bakın beyler kuşların hepsi bir soy. Şöyle göstereyim.
Aha, o da o gökün kardeşi bak. Şu kuş 6 ay yatsın onlar biliyorum 6 ay. Şu kuş uçar mı? He? O da onların kardeşi kardeş.
Bak 6 aydır uçurmuyorum diyor. Kuş uçuracak şimdi.
He. Uçurmuyorum yani kuşu uçurmuyorum ben. Karnı dok kuşun.
6 aydır uçurmuyorum diyor abi. 6 aydır.
20 tane atmacıya kuş verdim. Hangisini başlattıysam onu kapsın.
Evet beyler alan arkadaşım harbiden iyi kuş alacak. Şöyle kuşlara bakın. Abi getir bunları bir kutuya koyak abi.
Abi bunlar burada durmuyor.
Bunları koyacak bir yerimiz yok mu?
Göreceğiz. Sen bir dur sen şimdi. Sen bir dur.
Dur.
En az kuş olan yer neresi? Oraya sokak oradan doldurak. Tarkan.
Dur abi bir dakika dur sen. Buraya girer onlar.
Bak şu erkek.
Ben kuşları biliyorum. Sen sür ben sür. Sür kuşları ben biliyorum.
Sağ ol Ramazan abi, hoş geldin. Yarın abi. Yarın akşam olacak abi. Yarın akşam YouTube'dan arkadaşlar hoş geldiniz cümleten.
Sen kuşları sür ben hepsini tek tek biliyorum.
Bakın şu Bak kirliler bakın abi, boz dumanlı perçem tekrar yeni başlıyor. Boz takkalı havada. Bunların hepsi bir soy arkadaşlar. Aynı.
Delme takma kuş yok kardeş burada.
Derme takma bir tane kuş yok. Şöyle bakın.
Bak hani. Şerefsize bak hele, o öbür tarafın kuşu ya. Gelin gelin o gelin. Zafer bu tarafa gel.
Şu takkalak kuyruk hariç. Getir dayı. Teşekkür ederim. Beyler şu beğeni işine bir el atın. Sizden ricam. Beğenilerinizi yaparsanız seviniriz.
Bunlar bir girerse ikisi de buranın değil ya. Onu tutar, onu tutar.
Biri girdi. Onu sokarız sonra ya. Gazete yok muydu Mehmet abiyle arabada?
Bir şey, geri kutuya boşaltacağım diye şey yaptım.
Şey, kutuyu ver bana kutuyu. Bak.
Kutuyu ver abi. Getir biz de bakak.
Faruk amca sen ver ben koyayım.
Şu bir.
Beyler bakın hepsi bir soy. Derme çatma kuş bulamazsınız. Yakup abi teşekkür ederim. Arkadaşlar dediğim gibi beğeni işine bir el atın.
Yavru yeni yeni işte şey yapıyor.
Tamam.
O takkalı yeni yeni başlıyor değil mi dayı?
Say say say. Şey. Sonra yanlış manlış oldu.
4 oldu Faruk amca.
Hayatta kabul edemez ya.
Sağ ol Dinçer abi, hoş geldin.
Al abi.
5.
5 mi oldu?
5 oldu. Şurada boz benekli var.
Dur bir dakika.
Yerde.
Beyazlar uçup oynayan kuş Yakup abi.
Solunda kirliler var Faruk amca.
Akşam, yarın akşam canlı yayında görürsünüz zaten. Kirliler saatlerce havada kalan kuşlar.
Allah koy da şey.
Bozlar saatlerce havada kalan kuşlar. Beyler gökler 30 senelik aynı soyu. Kime isterseniz sorabilirsiniz Sungurlu'da Faruk amcanı kuşlarını. Çingeller köyünde sağ olsun.
Az koy şey. Kaç tane oldu diye.
Faruk amca şimdi arabada büyük şey var. Ona koyacağım.
Salma var arabada, büyük salmamız var.
Aynen onu çıkarmak istemedim şimdi.
Ben onun için diyor.
O biraz ağır.
Beyazlar uçup oynayan kuş abi. Oyuncusu ne? Uçmuş.
Şunu da yeri açık olan alsın uçursun kirlileri.
Bak o hangisi? Kirli boncuk olan değil mi?
Abi.
Pembe boncuklu.
Pembe boncuklu olan.
Tamam. Koy abi onu.
Bak. Şunu da ben kendime bırakayım. Bir tane de kendime bırakayım ha.
He.
Evet, mavi boncuklu bırakıyor.
Şu da havayı baştaki dumanlı kirli.
Bak bundan çok güzel taban taklalı falan havayı başla. Yeni başlıyor beyler. Şimdi gördüm ben onu. İndi.
Ama yanlış kişilerden de şey.
Harbiden çok güzel başlıyor.
Vallahi Faruk amca sen biliyorsun.
Şimdi yanlış derken yavruları var yani.
Şu da hazır dedi.
Bu da havayı başta. Yok havayı başta. Onu da gördük.
Yok yatmış biraz dedi. Ha.
Havayı başta abi. O da havayı başta. Yeni başlıyor.
Ya kardeşim ben bugün evde kaldım yani.
Bir tane. Buna bir tane daha ver Faruk amca.
Kaç oldu?
12.
Tamam orayı. He?
Bura 12.
Onları bir götür abi. Şuna da mı koyak?
Aynen abi.
Bunları ezilmeden hemen büyük kutuya koy da dayı. Bir tanesi burada dışarıda Faruk amca. Ona göre şey yap.
O öbür tarafa tıkarız ya. Ay abi. Abi kuşa acımayacağım kuşa. Uçuracağım da benim zamanım yok. Vallahi acımayacağım kuşa.
Takka perçemleri koydun mu dayı?
Hangisi?
Dumanlı takka perçemleri. İki tane beyaz.
Dumanı takka perçemi yok ki burada.
Vardı ya iki tane, birini kestim kanadını diye dediğin. İsli. İsli mi diyorsunuz siz?
Hangisi dedim ya?
İsli var ya la, birinin kanadı kesik erkeğinin dişisinin isli.
He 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 dur. Koyduk koyduk. Biri burada biri burada dur.
Öbürü de arkadan mı? Bak bakayım. O kesik olan mı?
He? Yok kesik olan.
Bu erkek. Öbürü arkadaki ne?
He. Koyduk koyduk herhalde. Yok
Şu bak karşına bak dişisi.
ondan sen onlar değil burada var. Ondan da koyduk onu ya. Bak yine de bak orada da bakarsın.
Şu karşıdakine bak bakayım bir.
Hangisini?
Şu karşıda var ya.
Onun yavrusu var onun.
Ha o değil miydi? Tamam koydun mu?
Erkek o.
Tamam mesele yok dayı.
Koyduk abi. Şu da erkek. Bak bu da onlardan.
Hı, tamam.
Evet. Bunlarda hiç oyun yoktur. Hiç uçurmadım ben bunları.
Tamam dayı. Yok ben senin için diyorum.
Ya yumurtanın üstünden veriyorum vallahi bak. Ah. Al abi. Kaç oldu?
3.
Bu dişiyi biz çıkartmadık ya. Dur abi. Beyazları verdim diyor.
Beyazları verdi mi dayı?
Yok işte onu diyorum ya.
Yok vermedim. Gel.
Bak şu da eke eke bak. Bir elin ala kuşun daha bak yavruları ondan şey.
Tamam. İkisi de dişi değil mi bunların?
Ey dişi bu. Şu eke anaları bu. Onu vermem abi.
Analar. Tamam. Yok analarını istemiyorum zaten. Getir abi.
12-13 tane daha alacağız.
Koy dayı. Mehmet abi saysana şurayı. Benim tutuyorum. Anam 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 anam. Bir say abi lan.
Kaç oldu bir say bakalım.
Faruk amca 4 6 tane.
He?
6.
Orada kaçırdı şey.
12.
12 de ora.
He?
12 de ora.
18.
Toplam 13'e tamamlayacağız.
He?
Burayı 13'e tamamlayacağız.
Kaç oldu şimdi bir daha şey?
7.
He?
Buraya 7.
Yedi mi?
7.
İyi baktın mı?
7. 6 tane daha vereceğim.
Normalde nereden gelecek?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Daha yeni çıkarttın ya dayı.
Bir tane de dışarıda var.
Onu koyduk şimdi.
Onu sayıyoruz ya.
Şey,
Koydum koydum. Abi yakaladım mı?
nasıl yakaladın ya?
Ben yakaladım.
Şey bozu demiyor mu?
He la koydu, yakaladık onu.
Aa buradan gösterebilirim. <laughs> Kaçar mı bizden kuş ya?
Yok canım ben inanmıyorum ya.
Evet beyler, yarın akşam bunlar canlıya çıkacak. Şu beğeni işine bir el atın.
Yeter amına koyayım kümesi boşalttınız ya. Ah şunları bak bak şey şu kuşlara bak.
Beğeni atın.
Şu kuşlara ha 5-600'den aşağı verirseniz vallahi siz hiçbir şey.
Mor boncuklu.
Tamam abim, görüşmek üzere.
Mor boncuklu abi.
Bunlar bakın beyler harbiden sınıf kuşlar, haberiniz olsun.
Şu da mavi mavi boncuk.
Kaç oldu yeter lan yeter ha.
Biliyorum ben onlar eş zaten. Tamam beyler, görüşmek üzere. Yarın canlıya çıkacak arkadaşlar, haberiniz olsun.
Yavru ha.
Yarın akşam canlı yayında olacak saat 9'da.
Kaç oldu şey?
Bir dakika.
Evet.
Burada kuş kalmadı. Orada bilmiyorum.
Şimdi sayacağız.